Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu yeni nesil araçlarda e, motor ömrünü yarıya düşüren <laughs> diyelim şöyle. İşin açıkçası tek sebebin ne olduğunu size söyleyelim. Motor ömrü derken sadece motor olarak düşürüyor, motorun yan aksamlarında e, yarıya düşürüyor ömrünü. Bunlar ne? Şarj dinamosu, marş dinamosu, akü vesaire, bunları gerçekten de bu özellik yarıya düşürüyor. Peki ustam bu özellik ne? Bu özellik şu arkadaşlar, start stop. Yani bu yeni nesil araçlarda hani yakıt tasarrufu yapmak için işte siz ışıklarda bekliyorsunuz. Biraz beklediğiniz zaman, trafikte beklediğiniz zaman araca stop ediyor. Sonra hareket ederken yeniden araç marşa basıyor. Aslında bu konuda daha önce video çekmiştik ama bazı takipçilerimiz bize şunu söylüyor. Ya ustam işte sen diyorsun ki ışıklarda dururken ya hemen o kadar çabuk aşağı inmez, motor ömrüyle bir alakası var mı? Arkadaşlar bazı ışıklar var, bir dakika süren ışıklar var. Bir dakikadan fazla süren ışıklar var. Hatta hatta şöyle söyleyeyim. Bazen trafikte kalıyorsunuz, dakikalarca beklediğiniz oluyor değil mi? on on beş dakika beklediğiniz oluyor. Peki hiç hareket etmeden beklediğiniz oluyor. Evet evet kaza oluyor vesaire. Peki şöyle söyleyeyim. O süre zarfında sizce motordaki yağ aşağıya inmiyor mu? Motordaki yağ aşağıya tekrar daha önce belirttiğimiz gibi motorun ömrünün azalmasının sebeplerinden bir tanesi de ilk çalıştırdığınızda yağ çıkana kadar ki zaman. Çünkü yağ pompası yukarıya yağ basacak ki krank mili yağın üzerinde dönsün. Aksi takdirde yataklara basıyor. Ya da eksantrik mili yağın üzerinde dönsün. Ama siz trafikte beklediğiniz zaman beş on dakika, hatta on beş dakika ben bekledim hatta. Beklediğiniz zaman araba stop etmiş vaziyette ne oluyor? Yağ komple aşağı iniyor. Tekrar hareket ederken tekrardan yağ basınca ve bu süre zarfında ister istemez yataklarda bir aşınma oluyor. Ne demiştik? Motor ömrünün birincisi kısaltıyor. İkincisi ise aracın şarj dinamosunu da ömrünü kısaltıyor. Ustam nasıl şarj dinamosunun ömrünü kısaltıyor? Siz arabayı stop ettiğiniz zaman e, tekrardan marşa basacaksınız ya, akü daha fazla enerji harcamak zorunda kalıyor. Ve o aküdeki enerjiyi tekrardan aynı seviyeye getirmek için şarj dinamosu daha fazla şarj etmek zorunda. Bir diğeri ise, bir diğer konu ise arkadaşlar marşın ömrünü kısaltıyor. Marşın ömrü ne alaka diyeceksiniz. Şimdi durup stop etti, tekrar hareket edeceksiniz ve marşı bastığı anda ne olacak? İsterseniz marşın kömürü gidecek, marşın dişisi gidecek, hatta hatta volant dişisi gidecek. E, marşın içindeki yastıklara sıkıntı olacak. Marşın ömrünü de kısaltıyor. Evet evet gerçekten de öyle. Bir diğerisi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Akünün de ömrünü kısaltıyor. Yani gün içinde şimdi arabayla devam ediyorsunuz. Arabanın şarjı doldu. Aküde bir sıkıntı yok.